Beynimizde en küçük hücremize nöron deniyor. Nöronlar birbirleriyle iletişim kuruyorlar. Aslında öğrenme olarak bahsettiğimiz şey burada nöronların iletişimini güçlendirmesi. Temelde herhangi bir bilgiyi ilk karşılaştığımızda burada küçük bir bağlantı kuruluyor. Bu bilgiyle tekrar tekrar karşılaştığımızda buradaki bağlantı giderek güçleniyor. Öğrenmeyle ilgili olarak bildiğimiz temel şey bu şimdilik. Burada işte çeşitli modellerle öğrenmeyi ölçebiliyoruz veya ne kadar iyi öğrenebileceğimizle alakalı bir kapasitemiz var aslında. IQ olarak bahsettiğimiz şey temelde bu kapasitenin ne kadarını kullanabiliyor olduğumuz. Bu kapasite geliştirilebilir. İşte çeşitli beyin egzersizleriyle, iyi beslenerek, iyi uyuyarak ve mental aktivitelerle bunu geliştirebiliriz.